Selin?
Suna abla.
Hayrola? Bu saatte okulun yok mu senin?
Abla. Biz ayrıldık. Bu sefer tamamen bitti.
Bak bakayım bana. Selin, bir bak bana. Sebebi ne olursa olsun. Ağlamanın ayıbı olmaz. Utanacak bir şey yok ki bunda. Hem bak bir adam için ağlayabiliyorsan hala seviyorsun demektir. Gün gelir barışırsınız. Üzme kendini bu kadar.
Egemen sürekli beni yanlış anlıyor. Sürekli burnunun dikine gidiyor. Ona kendimi anlatmaya çalışmaktan yoruldum. Ne yapacağımı bilmiyorum Suna abla.
Sana bakınca kendimi görüyorum biliyor musun? Bak Selin. Bazı adamların sevgisi o kadar büyük olur ki bedenin bu ağırlığı taşıyamaz. Kaldıramazlar. Kocaman severler ama bir gıdım değişmezler. O yüzden ya onları olduğu gibi seveceksin, inatla, ona rağmen. Ya da sen olduğun kişiden vazgeçeceksin. Bence otur bir düşün.